Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Böyle bir günde bizlerle berabersiniz. Tabii biz 20-25 gün önce yola çıktık. Çok ciddi anlamda sahada çalışmalarımız oldu. Bugün ise bu çalışmalarımızın inşallah temayül noktasında sonuçlarını almak için buradayız. Temayüle katılan tüm arkadaşlarımıza her birine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Benimle birlikte aday olan 7 arkadaşlar, 7 kişiyiz. 6 arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Yolları açık olsun, başarılar diliyorum. Bu noktada biz Kahramanmaraş aşığıyız. Biliyorsunuz, sizler de biliyorsunuz, biz 10 yıllık teşkilat mensubuyuz. Teşkilatın çok önemli kademelerinde görev yaptık. Şehri tanıyan, şehri bilen ve şehre aşık bir insan olarak ben bu kahraman şehrin bir evladı olarak doğduğum, büyüdüğüm, yaşadığım ilçeme, 12 Şubat ilçeme ben hizmet etme noktasında, hizmeti en iyi nasıl ederim noktasında aday oldum. Tabii ki projelerimiz bir tane değil. Burada oturup tek tek ben size proje sayamam. Bizim belediyecilik anlayışımız sadece park, park temizliği, cadde, cadde temizliği, yollar, köprüler, peyzaj değil. Biz 12 Şubat'ımızı marka bir şehir, marka bir ilçe haline nasıl getirebiliriz? En kaliteli yaşamın olduğu, en güvenli yaşamın olduğu bir şehir haline nasıl getirebiliriz? Bizim en önemli projemiz bu. Tabii ondan önemli projemiz belediye noktasında depremden aldığımız yaraları nasıl sarabiliriz? Bu noktada belediyeye düşen hizmetler, ruhsatlar, her neyse bunları bir an önce ama bir an önce insanları şikayet ettirmeden, insanları bıktırmadan acilen bu belediyemize düşen görevleri bir an önce yerine getirdikten sonra şehrimizi, bu kahraman şehrimizi, aşık olduğum 12 Şubat'ı nasıl bir an önce ileri götürebiliriz? Tüm projelerimiz bu noktada olacak.
Peki efendim, kamuoyunun size karşı olan tepkisi nasıl?
Şöyle, ben araştırmalarımı yapıyorum, şükrolsun, hamdolsun. Tepkimiz olağanüstü derecede. Vatandaş hizmet edecek, işin ehli bir insan istiyor. Burada da bizim en önemsediğimiz unsurlardan biri kendi mesleğim. 20 yıllık ben inşaat mühendisiyim. Bu noktada inşaat mühendisliğime güvenerek, çünkü biz şehri imar ve ihya etmemiz gerekiyor. Bu noktada da bunun katalizör mesleği inşaat mühendisliği. Kendi mesleğime güveniyorum. Kendi mesleğimden dolayı da vatandaşlarımızın ciddi anlamda teveccühü var. İkincisi, teşkilat mensubu olduğumuz için, teşkilata emek verdiğimiz için bu noktada ciddi anlamda tanınırlık ve bilinirliğimiz çok yüksek. Bu noktada gayet mutlu ve memnunum.